Herkese merhabalar. Geldik Mayıs ayı videosuna. Neredeyse yılı yarılamak üzereyiz arkadaşlar. Ve bize iki bin yirmi yılını anımsatacak olan iki retrolu bir ay tutulmalı Mayıs ayı hoş geldin diyor. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman neler olacak Mayıs ayında dediğimiz zaman bir kere arkadaşlar otuz bir Mayıs'ta Merkür Retrosu başlayacak. Meşhur Merkür Retrosu biliyorsunuz, iletişim içeri akmaya başlayacak. Enerjinin içeri akışıyla, gezegenin geri gitmesiyle. Dolayısıyla ne olacak? E, iletişim konularında zorlanacağız. E, maillerde sıkıntı olacak, postalarda sıkıntı olacak. Yanlış anlaşılacağız, yanlış anlatacağız yer yer. Dolayısıyla imza atmayacağız. Yeni majör işlere girmeyeceğiz. Ee, yeni bir ilişki başlatmayacağız. Yani Merkür Retrosu'nda yarım kalabilecek hiçbir şey yapmayacağız. Mevcut işlerimizi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunun yanında yirmi dört Mayıs'ta başlayacak olan bir Satürn Retrosu var ki zaten bizi kısan, kısıtlayan, darlayan, e, Satürn Retrosu da başlamış olacak. Genel olarak Mayıs ayında arkadaşlar e, gökyüzü toprak elementi e, baskısı altında, toprak elementi çok fazla. Dolayısıyla hepimizde daha böyle bir ciddiyet, daha sağlamcı bir e, tavır alma ruh hali, daha ayakları yere basan, ne istediğini ne istemediğini bilen bir yapı halinde olacağız. Ancak ateş elementinin neredeyse, neredeyse hiç olmaması, tabii ki de e, astrolojik olarak da yaşam enerjimizin hiç olmadığı, e, kendimizi bir yerden bir yere kaldırmakta zorlandığımız, e, biraz böyle ruhumuzun daraldığı, hareketlenemediğimiz bir zaman dilimini işaret etmekte. Kaldı ki içinde bulunduğumuz kovid on dokuz şartlarından dolayı zaten kendimizi korumak adına ve zaten alınan kararlar adı altında çok da fazla enerjik olamıyoruz. En azından kendi kendimize, kendi enerjimizi aktive edebiliriz. İşte evinizde bir yürüyüş bantı varsa mutlaka açık camı açarak orada bir yürüyüş yapabilirsiniz. İnternete girip işte yogadır, pilatestir, jimnastiktir, bu tarz hareketler yapabilirsiniz. Mayıs ayını genel olarak böyle geçirmekte fayda var arkadaşlar. dokuz Mayıs'tan sonra e, arkadaşlar Venüs ikizlere geçiyor ve bu güzel bir haber çünkü Jüpiter'e yüz yirmi yapıyor. Satürn'ü de yüz yirmi yapıyor. Neşeli, eğlenceli, aktif e, gönül ilişkilerine yelken açabiliriz. Şimdi hemen diyeceksiniz ki Elif Hanım peki nasıl? Zaten sosyalleşemiyoruz ki. E, belki de ikizlerde olduğu için sosyal mecralarda Bir takım yeni arkadaşlıklar veya flörtler veya tanıdığınız birine yeni bir adım atma söz konusu olabilir. Ama arkadaşlar tabii ki de saçma sapan internette herkes birbirine yürümesin. Böyle bir şeyi tavsiye etmiyorum. Ee, başka bunun dışında on bir Mayıs'ta e, Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. E, Uranüs'le beraber aynı evde ve Boğa burcunda olduğu için ani beklenmedik olaylar e, söz konusu olabilir. Beşinci ev çocukları, e, sanatçıları, flörtleri e, daha çok ele alır. Dolayısıyla bu konularda bazılarınızın hayatında yeni değişiklikler olabilir. E, Boğa yeni ayından olumlu olarak tabii ki de Başaklar, Oğlaklar ve Boğalar e, çok fazla etkilenecek. Bu ani sürpriz e, gelişmeler özellikle bu saydığım üç burç için geçerli olabilir. Kimler zorlanacak derseniz akrepler ve kovalar e, birazcık zorlanabilir, kendilerini gergin hissedebilirler. Bunun dışında başka başka kimler iyi etki alır? İkizler iyi etki alır. Ee, ama özellikle üç toprak grubu son derece şanslı. Mayıs ayında harika bir haber, Jüpiter balığa geçiyor. Buradan da yengeçler, akrepler, balıklar ve yükseleni olanlar e, arkadaşlar son derece şanslı bir döneme gelecek. Hem bolluk bereket açısından hem aşk açısından keyifli bir süreç Temmuz'un ortasına kadar. Şimdi e, fakat şöyle bir durum var arkadaşlar burada. Özellikle balık, yengeç ve akrep burçları bu dönemin en şanslıları olacak. Ee, çok daha sezgisel, çok daha duyarlı, çok daha hassas, hislerimizin son derece güçlü olduğu bir dönem oluyor. Jüpiter balık dönemi. Çünkü zaten Temmuz'da tekrar Jüpiter Kova'ya geri gidiyor ve yıl sonuna kadar Kova burcunda, iki bin yirmi ikide de Jüpiter balıkta arkadaşlar. Neptün'ü e, yöneticisi olan balık burcunda olduğu için Jüpiter, altta Neptün çalıştığı için bu dönemde hislerinize güvenin. Özellikle su grubu insanlar için bunu altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Ee, sezgilerinizle hareket edebilirsiniz. Tabii ki de akıl ve mantığı tamamen geriye bırakın demiyorum. Ama e, balık sizi zaten çok güzel e, yönlendirecek. Artı mesajcı rüyalar görebilirsiniz. Şiddetli yağmurlar, fırtına ve denizlerde bir takım sorunlar gerçekleşebilir. Bu dönem gene e, kandırılmaya, dolandırılmaya, zehirlenmeye açık bir zaman dilimidir. Lütfen dikkatli olun. Şimdi yılın en önemli olayı arkadaşlar, yirmi altı Mayıs'ta gerçekleşecek olan iki bin yirmi bir yılının ilk ay tutulması.
Yay burcunda gerçekleşiyor. Ay tutulmalarının etkileri güneş tutulmaları gibidir, gibi değildir arkadaşlar. Bir dahaki ay tutulmasına kadar görebilirsiniz bu etkileri. Bu da ne demek? Kasım ayına kadar bu ay tutulması etkilerini göreceksiniz. En çok kimler etkilenecek? İkizler, başaklar, balıklar ve yaylar. Tüm değişken burçlar. Ay tutulmasıyla ilgili zaten tüm burçlarla ilgili e, videonun sonunda birkaç yorum yapacağım. Şimdi baktığımız zaman bunun etkileri artık Mayıs ayında başladı arkadaşlar. Mayıs'ın başı gibi başlar, Kasım'a kadar devam eder. Kasım'da gerçekleşecek olan boğa tutulmasına kadar gerçekleşecek. Şimdi olaylar e, parça parça değil, hayatımıza bomba gibi düşecek. Çünkü bu tam tutulma birden gerçekleşecek arkadaşlar. E, dolayısıyla dokuz üç aksında T kare var. E, medya, hukuk, din ve eğitim konuları zorlayıcı e, etkileri altında. Özellikle sağlık ve ilaç sektöründe spekülatif bazı e, olaylar gündeme gelebilir. Deniz kazalarıyla ilgili sorunlu bir dönem olabilir. E, ay tutulması bana arkadaşlar Mayıs ayının sonlarında gündemin kesinlikle sağlık ve sağlıkçılarla ilgili olduğunu gösteriyor. İlaç ve kuvvetle muhtemel aşıyla ilgili, aynı zamanda Türkiye ile ilgili sınır ötesinde kolluk kuvvetleri, askerimiz veya polisimizle ilgili bir takım gündemler de gerçekleşeceğini gösteriyor. Mayıs ve Haziran tutulmaları bize iki bin yirminin e, tutulmalarını hatırlatacak. iki bin yirmi gibi hissedebiliriz. Biraz kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Ancak rahat olun arkadaşlar, yaz aylarında Covid ve kısıtlanmalar anlamında çok daha rahat olacağız. Ama eskisi gibi maskesiz gezecek miyiz? Hayır. Veya restoranlar sabaha kadar, kulüpler sabaha kadar açık olacak mı? Hayır. Düğünler eskisi gibi yapılacak mı? Hayır. Her biri geçen yazki gibi belirli kontroller altında yapılacak, bilginiz olsun. yirmi altı Mayıs Türkiye saatiyle öğlen on dört on üç Yay burcunun beş derecesinde gerçekleşecek olan ay tutulması ülkemizin altıncı evinde gerçekleşecek. Bu da ne demek arkadaşlar? Kamu alanları, sağlık sektörü, sağlıkçılar, belediyeler, bunlar son derece gündemimizde. Askerlerimiz ve e, karşı taksi on ikinci ev kapalı alanlar noktasında hapishaneler, hastaneler, burada oluşabilecek bir takım olayların tetiklenmesi e, söz konusu olabilir.
Maalesef hava yolları ve toprak hareketlenmeleriyle ilgili de dikkat etmek gerekir. Şimdi hemen bunun arkasından Elif Hanım büyük deprem var mı? Hayır arkadaşlar, orta ölçekli ve Marmara'da değil. Başka bir lokasyon belirtmiyorum çünkü ben bunu söylemeyi sevmiyorum ve de kimseye korku enerjisi yüklemeyi de sevmiyorum. Bu tutulmanın bir daha bir önemli olayı daha var arkadaşlar. Marfik sabit yıldızıyla kavuşum halinde. Bu da bir şeye körü körüne bağlanmak, fanatizm anlamına geliyor. Bu daha çok e, dinle alakalı olabilir, bir inanç sistemiyle alakalı olabilir, yobazlıkla alakalı olabilir. E, belki de bir olaya kişisel olarak körü körüne bağlanmamamız gerektiğini işaret ediyor. Şimdi bu tutulmanın bir benzer kardeşi iki bin üç yılında gerçekleşmiş. Burada Eurovision şarkı yarışmasında ülkece başarı elde etmişiz. Bu ülkemiz açısından sahne ve ünlü kişilerin benzer konularda başarı yaşamasını bize gösteriyor olabilir. Ve aynı zamanda iki bin yirmi üç yılında benzer bir tutulmada askeri olaylar ve gene deprem görülmüş. Ve iki bin yirmi üç yılının yaz ayları son derece sıcak geçmiş. Bu yaz, e, bu yazda bu tarz e, olaylar yaşayabiliriz. Şimdi gelelim. Koç burcu ne yaşar bu tutulmada arkadaşlar? Yükselen koçlar ve koçlar ama özellikle yükselenler arkadaşlar. Eğitim öğrenim konu, e, konuları, yurt dışı ile bağlantılı işleriniz, e, bir tamamlanma, bir sonuca ulaşma e, aşamasındasınız. Bu ay tutulmasıyla beraber bir eğitim bitebilir, aldığınız bir eğitim konusunda uzman, uzmanlaşabilir, yurt dışına gidebilir veya yurt dışı ile alakalı bir iş yapıyorsanız e, bunu gerçekleştirmek adına e, uğraştığınız herhangi bir konuyu tamamlayabilirsiniz veya bu konu gerçekleşebilir. Sevgili yükselen boğalar ve boğalarda ne oluyor? Bu ay tutulması haritanızda faydalandığınız maddi konuları gösteren, başkalarından destek aldığınız, fayda gördüğünüz konuları gösteren bir noktayı işaret ediyor. Miras, nafaka, vergi, alacak gibi tüm konularda artık bir sonuca varmak üzeresiniz. Ancak lütfen yüklü bir kredi veya borçlanmaya girmeyin. Gene de bu konularla ilgili fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Girmeyin dememin sebebi iki bin yirmi bir ekonomik olarak zor bir yıl ama fırsatlar gelecek mi? Evet, gelecek.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler tabii ki de e, ilişkiler, ortaklıklar, kamu ile ilgili işler bu ay e, tutulması ile ilgili gündem noktamız olacak. Uzun zamandır uğraş verdiğiniz ortaklı bir e, iş veya bir ilişki son, e, sonlanabilir veya güzel bir noktaya gidebilir. Bunun bir adı olabilir. Yüzük en sevdiğiniz arkadaşlar. Dolayısıyla İkizler Burcu zaten bu tutulmadan yüz yirmi dereceyle güzel bir açı alıyor. Birçoğunuza aşk gelebilir ve adı konulmuş ilişkiler olma olasılığı da çok yüksek. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, günlük rutin işleriniz, hizmet verdiğiniz alanlar ve sağlıkla ilgili oluşumlarınızda bir tamamlanma söz konusu. Herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen Mayıs tutulması civarında kontrol ettirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ayrıca uzun zamandır bir evcil hayvan sahibi olmak isteyenlere de e, tam zamanı olduğunu söylüyorum. Yükselen yengeçler ve yengeç burçları bu dönemde evcil hayvan sahibi olurlarsa özellikle evinizde bu size ekstra bir uğur veya şans getirebilir. Sevgili aslanlar, e, en sevdiğiniz yerde, kendi evinizde aşklar, flörtler, hobiler, ön planda olmak, sanatsal e, yatkınlıklar, aşk hayatıyla ilgili çözülememiş sorunlarınızın çözülmesi veya bekarlar için yeni fırsatların e, tekrardan ayağınıza gelmesi söz konusu. Çünkü e, çürümüş olandan artık vazgeçiyorsunuz ve yenilere yer açmak için gökyüzü size güzel bir şans sunuyor arkadaşlar. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, aile, aile büyükleri, taşınma, yer değiştirme, mülk alım satımı sizin konularınız arasında. Düşündüğünüz bir şehir değişikliği varsa veya e, taşınma planınız varsa mülk, mülk alıp satıp özellikle ev e, ve evle alakalı gayrimenkul e, planlarınız varsa e, bu ay tutulması size somut e, cevaplar verecek. Çoğunuz da ev sahibi olabilir veya bulunduğunuz yerden e, değişiklik yapabilirsiniz. Şehir veya ülkede söz konusu olabilir. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, yakınlarınız, kuzenleriniz, arkadaşlarınız gibi konular ve onların hayatındaki bir takım değişiklikler veya onlarla yapacağınız bir takım yolculuklar söz konusu olacak. Ticari hayatınızda yeni bir takım gelişmeler başlayacak. E, network ağınızı geliştirerek iş yapma durumlarınız söz konusu. Özellikle burada teknolojiye yönelmenizi öneririm. Bu zaman zarfını çok iyi değerlendirin.
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler için maddi konularda adım atma zamanı, finans kaynaklarınızı iyi değerlendirin. Ödemelerinize ve harcamalarınızı iyi kontrol edin. Gelir gider dengeniz bu dönemde sizin için çok önemli. Estetik, kozmetik ve kendinize para harcayacağınız bir zaman dilimi. Lütfen hesabınızı iyi yapın, borç altına girmeyin. Hobi olarak başladığınız bir işi meslek e, haline dönüştürebilirsiniz. Bilginiz olsun sevgili yükselen akrep ve akrepler. Sevgili yaylar, güneşinizin tepesinde ve yükselen yaylar bir ay tutulması oluyor. Tabii ki de çok etkileneceksiniz. Kendinizi her açıdan keyifli hissetmeye başlıyorsunuz. Moraliniz bir hayli yüksek. Etrafınızda insanlarla paylaşımda bulunmaya fazlaca heveslisiniz. Tabii ki bu paylaşımlarda bulunurken Covid önlemlerini elden bırakmayın. Ee, içinde bulunduğumuz duruma göre hareket etmenizde fayda var. Sorunları tamamen geride bırakmak isteyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. İyi değerlendirin. Ama psikolojik olarak biraz gergin olabilirsiniz. Dediğim gibi tam tepenizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, sizin için içsel aleme dönüş zamanı, inziva zamanı, kendinizi biraz dinleme, kendi kendinize kalma, kendi kendinize kararlar alma zamanı. Lütfen artık olumsuzlukları geride bırakın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye başlayacaksınız. Kendinizi dinleyin, kendi içinizdeki gücü fark edeceksiniz ve yaz ayları sizin için de son derece keyifli olacak. Enerjinizi artık yükseltin, bu ciddiyetten, bu sorumluluktan biraz vazgeçin sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, delilikle dahilik arasında ince çizgide bulunan fındıklar. Şimdi sosyal statünüz, toplumun önündeki duruşunuz çok önemli olacak. Sağlık konusunda özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Uzun süren alışkanlıklarınızı bırakma dönemidir. Bağımlılık. Bağımlılık illa sigara, alkol, uyuşturucu değildir. Sevgi bağımlılığı, kişi bağımlılığı, alışkanlıklarınızla ilgili bir davranış terapisi alabilirsiniz. Bu ruhsal tarafı ama düşünsel, zihinsel bazda olan tarafı. Artık alışkanlıklarınızdan, sizi yoran, sıkanlardan vazgeçin. Fiziksel olarak ayak bölgenize ve dolaşım sisteminize dikkat edin. Çok çalışıyor benim gibi ve kendinizi çok ihmal ediyor olabilirsiniz. Artık biraz salın gitsin, yaz da başlıyor. Arkadaşlıklar ve sosyal çevrenizde yapılacak çalışma, çalışmalar, varılacak hedefler, gerçekleştirilecek toplumsal değişimler ve bunlar için içinde bulunduğunuz ortamlar, hayır işleri, e, gündeminiz olabilir ve size çok iyi gelir, şifalanırsınız sevgili kovalar. Şimdi sevgili balıklar, yükselen balıklar, zodyağımızın kibarları, naifleri, fındıkları.
Fındığım, sevgili yükselen balık ve yükselen balık, İş ve kariyer hayatında yeni gelişmeler var. İçinde bulunduğun duruma uygun adımlar atmaya çalış. Çünkü gün senin günün. Jüpiter artık Balık burcunda. Temmuz'un ortalarına kadar bunu çok iyi değerlendir. Aşk da gelir, para da gelir, koca da gelir, gelir de gelir. Fırsatları buradaki en önemli şey doğru değerlendirmen, e, hedefine doğru odaklanman, mesleki anlamda daha kontrollü ve bilinçli olman gerekir. İçinde bulunduğun durum ne kadar karmaşık da olsa üstünden gelme şansı sağlıyor sana gökyüzü. Etkin adımlar atabileceğin bir dönemdesin. Keyfini çıkar. Mayıs ayı arkadaşlar genel yorumları ve tutulma e, burç yorumları bu kadar. E, gene sor fındığımda soru cevap olarak Instagram'da e, görüşürüz. Lütfen videolarımızın devamlılığı için kanala abone olmalı e, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Şimdiden herkese mutlu yazlar.